Bugün sizlerle sinema ve tiyatronun olmazsa olmazı sahne efekt makyajı yapacağız. Bunun için evimizde genelde bulunan malzemeleri kullanıyoruz. Ve ben bunu yaparken size tek tek sayacağım. Hadi başlayalım. Tutkal. Bu yaralı bir yüz makyajı olacak. Tutkalımızı ince bir şekilde sürelim. Birkaç kat bu şekilde devam edeceğiz. Aslında bu tuvalet kağıdının daha incesi olsa daha iyi olurdu. Sanırım bu 3 kat. Biraz kokusu hafif göze geldiği zaman bir yaşlanma yapıyor. Ama zararsız. Onu söyleyeyim. Çocuklarımızın kırtasiyelerden temin ettiği bir tutkal bu. Tutkalı biraz daha dışarıya taşırıyorum ki orada bir yanık, bir zedelenme ciltte olmuş görüntüsü versin diye. Bu şekilde daha gerçekçi duruyor. Bunu biraz dikkatli yapalım. Cildimize zarar vermeden. Ben normalde bu biraz 1-2 dakika bekleyebiliriz ama ben burada hızlı bir şekilde size gösterme açısından hemen açacağım. Cildimin boyamamak için şuraya bir daha bir kağıt yapıştıralım. Hemen fondötenimizi sürelim.
Bunlar genelde evimizde bulunan malzemeler. O yüzden çok kolay olacak sizler için de yapması. Benim şöyle bir paletim var. Ondan kırmızı kullanıyorum. Bu olmasa da bir kırmızı rujunuz vardır. Onu da kullanabilirsiniz. Burada evde hazırladığımız yine kırmızı gıda boyasıyla ve suyla kanımız var. Yapay kanımız. Bunun pırtı halinde olması için de bunun içine biraz un katıp karıştırmamız yeterli. Yani malzemeler çok basit. Genelde evimizde bulunan malzemeler. Ben toz gıda boyası buldum. Ama sıvı olanları da var. Onunla da olabiliyor. Biraz renk değiştirelim. Biraz çürümüş efekti verelim. Onları morarmış. Hemen şuradan evde hazırladığımız pıhtı kanımızda koyduk mu çok daha gerçekçi olacak. Bunun öncesinde biraz siyah da yapabiliriz içine. Biraz da pıhtı koyalım. Evet, bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen abone tuşuna ve beğenme tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere.